Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu gezegenimizde bulunan en büyük göktaşı nerededir? Hemen söyleyeyim, bu göktaşının adı Hoba meteoriti ve Afrika'nın en güzel ülkelerinden biri olan Namibya'da bin dokuz yüz yirmi yılında keşfedildi. Metal zengini meteoritlerden biri olan Hoba'nın gezegenimize ne zaman düştüğü ise tam olarak bilinmiyor. Araştırmacılar çarpma tarihinin seksen bin yıl öncesinden daha yakın bir zamana ait olduğunu tahmin ediyorlar. Uzaydan dünya atmosferine ulaşan göktaşları yere ulaşıp ulaşmamalarına göre iki farklı isim alıyorlar arkadaşlar. Yeryüzüne ulaşmadan yanıp kül olanlara meteor, yere ulaşabilen parçalara ise meteorit adı veriliyor. Dolayısıyla Namibya'da bulunan ve yeryüzüne büyük bir parça halinde inmeyi başaran Hoba göktaşı bir meteorit oluyor. En az altmış ton olduğu tahmin edilen bu meteorit büyük ölçüde demirden oluşuyor ve dünyadaki en büyük meteorit olmasına ilaveten dünyadaki en büyük demir parçası olma sıfatına da sahip. Hoba'nın yarattığı krater günümüze kadar ulaşmamış, ayrıca çarpmaya ilişkin herhangi bir yer bilimsel kanıt da bulunabilmiş değil. Keşfi ise şans eseri gerçekleşen bir olay. Hoba'nın bulunduğu arazinin sahibi Jacobus Hermanus Britz bin dokuz yüz yirmi yılında tarlalarından birini kağnı arabasıyla sürerken bir nesneye çarptığını fark ediyor.
Yüksek bir metalik sürtünme sesi duyan Brice arabasını bir anda durduruyor. Engelin ne olduğunu anlamak için başlatılan kazı sonunda Hoba meteoriti ortaya çıkıyor. Hoba bin dokuz yüz yirmide bulundu. Bileşimi yüzde seksen dört demir, yüzde on altı nikel ve eser miktarda kobalt içeriyor. Hoba meteoritinin ilginç yanlarından bir diğeri ise her iki yüzeyinin de, yani hem altının hem de üstünün düz olması. İçerdiği nikel miktarı yüksek olan meteoritlere ataksit adı veriliyor ve ender rastlanan bu grubun bir üyesi de yüzde on altılık nikel içeriğiyle Hoba meteoriti oluyor. Ayrıca bir önemli özelliği de Hoba'da hiç çatlak ya da zayıf kısım yok ve nikel oranı yüksek bir ataksit olduğundan aşırı derecede tek biçimli ve kolay kolay parçalanmıyor ya da yıpranmıyor. Evet arkadaşlar, biz de dünya yüzeyinde küçük küçük yüz gram, iki yüz gram, bazen iki kilo, üç kilo gibi göktaşları arayıp bulup belki de bunları satıp aile bütçemize katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Fakat gördüğünüz gibi Namibya'da yaklaşık altmış ton ağırlığında bir göktaşı tek parça halinde yatıyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bu tür içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.